Sinema, insan zihninin akışına benziyor. Peki, insan zihninde olup biten bir rüyayı film haline getirebilir miyiz? Sinema, görünenle ilgilidir. Kamera, mizansen, ışık, kurgu, karakterler ve performanslar. Bu araçları ele alırken, dramadan uzaklaşıp sembolik ifadelerin ve psikolojik çağrışımların peşi sıra sürüklenen, entelektüel bir anlayışla entelektüel bir izleyiciye yönelik, endüstrinin merkezinden uzak bir köşede düşük bütçelerle yapılan filmler. Gerçek-üstü sinema böyle ortaya çıktı diyebiliriz. Gerçeküstücülük, köklerini Dada olarak isimlendirilen bir sanat anlayışına götürebileceğimiz bir kültürel harekettir. Dadacıların çalışmaları, gerçeküstü sinemanın amaçları ve yöntemleriyle ilişkilidir diyebiliriz. Radikal bir sanat grubu olan Dadacılar, her ne kadar ortak bir tarza sahip olmasalar da savaş karşıtlığı ve zamanın ana akım kültürel anlayışına karşı gösterdikleri muhalefette birleşiyorlardı. Radikal politik fikirlerin ana unsuru haline geldiği bir sanat akımı ortaya koymuşlardır. Milliyetçilik, romantizm, din karşıtlığı. Çünkü bunlar bireyin varoluşunun yüzüne zorla takılmış duran tuhaf maskelerdi. Salvador Dali'ye göre gerçeküstücülük parçalar ve yıkar. Ama sadece algılarımızı kötürüm hale getiren zincirleri parçalar, ufkumuzun önünde dikilip duran duvarları yıkar. Sinema, izleyen ve izlenen arasındaki toplumsal bağdan, bu ikisi arasındaki imgesel çağrışımdan beslenerek anlam üreten bir sanattır. Tam da bu toplumsal psikolojik yönüyle sinema, benzersiz bir şiirsel biçim ve anlatı olanağı sunmaktadır. Gerçeküstü imgelem, zihnin berraklığını alt üst eder, zihindeki yerleşik huzuru sertçe dürtüp rahatsız eder ve şiirsel bir dünyaya kapı açar. Sıradan olanın, vaaz edilen ahlakın, doğal olduğundan kuşku duyulmayan yerleşik düzenin bir uzamında karşı karşıya gelinen gerçeküstü bir imge, gerçeğin ne kadar rahatsız edici olabileceğini gözler önüne serer. Yapısal olarak koşullanmış bir zihnin gözlerinden sinemadaki gerçeküstü sahneye bakmak, arzuları ve tatmin olma içgüdüsünü sarsarak bir farkındalık kapısı açar. Seyirciyi nazik bir biçimde bu kapıdan içeri buyuruverir.
Kendi normalimiz içerisinden baktığımızda gerçeküstü filmler birbiri ardına eklenmiş bir absürtlük zincirine benzemektedir. Elbette filmin talep ettiği şey olarak bu absürtlüklere bakmak gerekir. Anlatının ilerleyişi bakımından bir rüya akışına benzer bir durum söz konusudur. Gerçeküstü sinema, ana akım sinemanın aksine apaçık olmakla ve seyirciyi tatmin etmekle ilgilenmez. Seyirciyi şaşırtır, imgeleri ters yüz eder, bilincimizi rahatsız halde bırakır.
Oh, pardon.
Bourdieu'ya göre içerisinde yaşadığımız toplumsal gerçeklik sembolik bir kurulumun ürünüdür. Bir güç ilişkileri alanı olan toplumsal alanı, bu güç ilişkilerinin denetlendiği araçların sahipliği ve yoksunluğu ekseninde düşünmek gerekir. Bu bağlamda toplumsal alanda birbirinden farklı ve aynı zamanda birbiriyle girift halde bulunan farklı alanlar bulunur. Toplumsal alan içerisinde ekonomik maddi alanda meydana gelen güç ilişkilerinin oluşturduğu bir alan olmakla birlikte bütünüyle bu ekonomik alana indirgenemeyecek bir kültürel alan mevcuttur. Bu bakımdan sermaye dediğimiz şey her bir alanda farklı anlam ve biçimler kazanmaktadır. Sosyal sermaye, eğitim sermayesi, siyasal sermaye, sembolik sermaye gibi birbirinden farklı sermaye türleri söz konusudur.
Si tu veux, c'était la vedette du Corse en 1935. Tu peux ajouter 3-4 gouttes de
Sembolik sermaye derken bir iktidar gibi görünmeyip doğal olarak meşru görünen bir sermaye türünden bahsetmekteyiz. Dünyaya ilişkin anlama ve anlamlandırma yapısını dayatma özelliğine sahip olan bu sermaye türü, Marksizmin geleneksel sınıf analizine benzeyen ama aynı zamanda Weber'in sosyolojik analizlerini de içeren bir şeydir. Ekonomik sermaye güçlü bir köken olmakla birlikte her şeyi belirleyemez. Bu anlamda kültürel sermaye dediğimiz şey kritik bir unsur olarak öne çıkar.
À la vôtre, Maurice.
Kültürel sermaye oldukça geniş bir alana yayılır. Kültürel alana baktığımızda sınıfsal farklılıklar kolayca göze çarpar.
C'est très bien, Maurice. Vous pouvez vous retirer, merci. Bonsoir, monsieur.
Bu bağlamda işçi sınıfının kültürel sermaye yoksunluğunu ekonomik sermaye yoksunluğu ile birlikte düşünebiliriz.
Vous avez vu? C'est l'exemple même de ce qu'il ne faut pas faire avec
Burjuva sınıfı ise bu konumun tam tersinde yer almakta, ekonomik varlığı ile birlikte
Il faut être indulgent. Maurice est un homme du peuple. Il n'a pas été éduqué sinon.
Aucun système ne pourra jamais donner au peuple tout le raffinement souhaitable.
kültürel bir varlık da kazanmaktadır. Ya da şöyle ifade edelim, ekonomik güçle birlikte kültürel bir baskınlık.
Et pourtant, vous me connaissez, je ne suis pas réactionnaire.
Maddi ilişkilerin kurduğu zihniyet yapısı, toplumun insan doğasına dönüştürdüğü ve bilinç dışını inşa ettiği biçimde bir habitus olarak tecrübe edilmektedir. Bu sebeple mevcut toplumsal ilişkilerin belirlediği zihniyetin cisim bulduğu hal ve performanslar sanki doğallarmış gibi kendiliğinden gerçekleşir. Dolayısıyla habitus, düşünmeden davranılan, bilinç dışı güç kazanmış bir alanı ifade eder. Topluma bakıldığında sınıfların kendine özgü habitusları bulunmaktadır. Bu habituslar sınıfların davranışlarının, anlayışlarının, yatkınlıklarının doğallaştığı yerlerdir. Kültürel alan bir iktidar alanıdır ve neyin değerli, neyin değersiz, neyin güzel, neyin çirkin olduğu gibi toplumsal yargıları belirlemektedir. Alt sınıfı kategorize eden şey, söz konusu kültürel kodlara tabi olmaları ile ortaya çıkar. Yani bir sınıfın normalleştirdiği, doğallaştırdığı bir beğeni yargısı bir diğer sınıf için tersten bir referanstır. Bir sınıf için güzel olan bir başka sınıf için bayağı hale gelir. Beğeni yargısı sınıfsal biçimde şekillenir. Kültürel alana baktığımızda bir ikilik görürüz. Saf estetik dediğimiz şey bir dehayı, bir soyluluğu içerir ancak kültürel alanda bu kodlara uymayan, sıradan, vasat, deha gerektirmeyen şeylere de rastlarız. Yüksek bir bakışın ürünleri bir yerde dururken, sıradan bakışın ya da popüler kültürün ürünleri diğer yanda durmaktadır. Bu noktada saf estetik bakış dediğimiz şey, basitçe anlaşılmayan, yorumlanması bir formülasyon, bir birikim isteyen, insanı zorlayan bir şeyken, popüler kültür kolay anlaşılır, basit bir şeydir. Estetik her şeyden önce üslubu, tarzı öne çıkarır. Estetik bakış biçimle meşguldür. Popüler kültür ise zorunluluk mantığı üzerine kuruludur. İçerikle meşguldür. Bourdieu'nun yapmış olduğu bir takım deneye dayalı çalışmalar ışığında kültürel alanda sınıfsal farklılaşmaların nasıl meydana geldiği ele alınmaktadır. Buna göre insanlar toplumsal yapılar tarafından yerleştirildikleri yeri doğallaştırmakta, kendilerince onu meşru algılamakta, doğalmış gibi görmektedir. Konumlarını kendi düşüncelerinde doğallaştırmaktadırlar.
Conchita est ici.
Yanı sıra habitus bedenle de ilgilidir. Bedenin aldığı şekil, duruş, bedensel dışavurumlar, ifadelerde sınıfsal bir doğallaştırmaya tabidir. Habitus içerisinde bedene kazınan bir özellik vardır. Bilinç dışı davranışlar, biçimler türemektedir burada. Dolayısıyla bedenin kendisi de böyle bir sınıfsal konuma sahiptir.
Ayrım denilen şeyi yapmamızı, ayrımı sağlayan şemaları vaz eden bir iktidar bulunmaktadır. Böyle bir şema tabi olanlar tarafından içselleştirilir. İnsanlar tabi oldukları iktidarın kodlarına uyarak hareket eder, bu iktidar ağı içerisinde tutunmaya ve tırmanmaya çalışırlar. Bu kodları kabullenmek ve bunlara uymak dışında bir seçenek yok gibidir. Bu kodlar ya kutsallaştırılır ya da evelenip gevelenerek öylece bırakılır. Gerçek-üstü anlayışı sinemaya taşıyan Buñuel'in bu video sırasında kısmen izlediğiniz filmlerinde yer alan temsillerde bir ters yüz etme mantığı olduğundan söz edebiliriz. Birbirinden farklı toplumsal sınıfların bir araya geldiği ve bunlar arasındaki toplumsal ilişkilerin terse çevrildiği durumlar söz konusudur. Alt sınıf insanın üst sınıf insanın dünyasına girmesi, üst sınıfın mahremiyet alanında parazit yapması, mekanında bulunması ya da tam tersi olarak üst sınıfların alt sınıf mekanlarına girerek orada hareket etmesi, cızırtı yapması söz konusudur. Filmlerde düşsel bir ilerleyiş ve bu ilerleyiş sırasında aniden beliren durumlar ve temsiller vardır. Bu temsiller alışılmış olan kodları yıkar, bizi şaşırtır. Gerçekliğin ne kadar kurgusal olduğunu bize gösterir. Gerçek şu ki, toplumsal hapishanemizde nasıl gördüğümüz, nasıl duyduğumuz ve hissetme biçimlerimiz denetim altındadır. Hissetme ve idrak etme yetimiz hassas bir dengede işliyor. Belki de görmek için bir şeyleri ters yüz etmemiz, bir rüyaya çıkıp dolaşmamız gerekir.